Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni cumaxoy. Eğitim Vadisi yayınlarının çıkarmış olduğu planlı ders föyü PDF yani 11. sınıf fizik konu anlatımlı kitabının föy sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugün 18. föyün sorularını çözeceğiz. 86 sorumuz var. Şimdiye kadar 36 tane çözdük. Şimdi 37. sorudan 55'e kadar olan soruları çözeceğiz birlikte. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Sürtünmesiz yolda yay sabiti 400 Nm olan X yayı 50 cm sıkıştırılıp serbest bıraktığımızda 2 kilogram kütleli cisim yay sabiti 2000 Nm olan Y yayını en fazla kaç metre sıkıştırır? Değerli arkadaşlar, sürtünmesiz ortam olduğu için burada yayda depo edilen enerji ne kadarsa sonuçta buradaki enerji de ona eşit olacak. Yalnız burada ilk başta sadece yay potansiyel enerjisi var arkadaşlar. Burada ise hem yay potansiyel enerjisi hem de yükseklikten dolayı potansiyel enerji var. Sürtünmesiz dediği için arkadaşlar enerji korunacak. Dolayısıyla buradaki enerjiyi buraya eşitleyeceğiz. Yay potansiyel enerjisi 1 bölü 2 kx kareden. K'sı direkt yazıyorum arkadaşlar. 400 çarpı 50 santimetre sıkışmışsa bu yarım metredir. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 2 kx kare eşittir MGH potansiyel enerjisi. Kütlemiz 2 kilogram, G10 çarpı H da 2 metre artı 1 bölü 2 K'mız 2000 arkadaşlar, yukarıdakinin 2000 çarpı ne kadar sıkıştığını soruyor. Şimdi burayı açalım. Burası 1 bölü 4 yapar. Bunu 4 ile sadeleştirirsek 100 yapar. 100 bölü 2'den burası 50 olur. Eksi burası 40 buraya eksi olarak gelir. Eşittir. Şurası 2000 arkadaşlar. 2000'i 2'ye böldüğümüz zaman burada 1000 kalır. 1000x kare. 1000 x üstü demişiz. X üstünün karesi. Burada 10 kalır arkadaşlar. 10 bölü 1000'den 1 bölü 100 yapar. X üstünün karesi. İki tarafın karekökünü aldığımız zaman x üstü eşittir 1 bölü 10 metre. Bu da arkadaşlar 0,1 metreye karşılık gelir. Cevabımız B seçeneği. Soru 38. Yatay sürtünmesiz düzlemde hareket eden cisme etki eden kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 0-12 saniye aralığında cisme etki eden itmenin büyüklüğü. İtme değerli arkadaşlar kuvvet çarpı zamandır. Şimdi dikkat ettiğimiz zaman bu kuvvet zaman grafiği zaten. O zaman kuvvetle zamanı çarpacağız. Yani buranın altında kalan alanı bulacağız. Buradaki alan bir yamuktur. Kısa kenar 4, uzun kenar 10 çarpı yükseklik burada zaman ekseni bölü 2. Yamuğun alanından 14 bölü 2 7 yapar. 7 kere 4 buranın alanı 28. Şuranın alanına bakalım arkadaşlar. Burası 10 çarpı şurası 2 bölü 2'den bunlar giderse artı 10.
Bir de şuranın alanına ihtiyacımız var. Bir üçgendir. Eksi 5 çarpı şurası 4 arkadaş, pardon 6 bölü 2'den eksi 30 bölü 2'den eksi 15 yapar arkadaşlar. Şimdi hepsini toplayacağız. İtmelerin hepsini toplayacağız değerli arkadaşlar. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar 28 artı 10 eksi 15 yapar. 38'den 15'i çıkarırsak arkadaşlar sanırım 23 yapar. Dolayısıyla toplam itmemiz 23 Newton çarpı metredir. Cevabımız C seçeneği. Soru 39. Hava direncinin olmadığı ortamda 80 metre yükseklikten serbest bırakılan 3 kilogram kütleli cisme yere düşünceye kadar I büyüklüğünde itme etki ediyor. İtme nedir? Değerli arkadaşlar, H 80 metre ise serbest düşmede alınan yol H eşittir 1 bölü 2 GT kareden. G'nin yerine 10 yazarsak bunu 5T kare olarak kullanabiliyorduk. 80 eşittir 5T kareden T kare eşittir 5 ile 80'i sadeleştirdiğimizde 16, zaman eşittir 4 saniye bulunur. Şimdi bu şu demek arkadaşlar, ağırlığı 30 Newton olan mg'den yani 30 Newton olan bir cisim yere çarpıncaya kadar geçen süre 4 saniyeymiş. Şimdi itme şöyleydi. Kuvvet çarpı zamandı arkadaşlar. Buradaki kuvvet cismin ağırlığıdır. Dolayısıyla F'in yerine G'yi yazacağız. Çarpı geçen süre 30 çarpı geçen süre de 4 olduğu için 120 Newton çarpı metre olur. Cevabımız A olur. Soru 40. Doğrusal bir yolda hareket eden 2 kilogram kütleli cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0-6 saniye arasında cisme etki eden itmenin büyüklüğünü soruyor. Şimdi arkadaşlar itme momentumdaki değişime eşittir delta P'ye. Şimdi burada biz kütlesini biliyoruz. Dolayısıyla bunu açarsak M çarpı delta V'yi bulursak aslında itmeyi bulmuş oluruz. M çarpı burası da arkadaşlar V son eksi V ilktir. Verilenleri yerine yazarsak 2 kilogram. Son hızımız arkadaşlar 10'a gelmiş. 10. Formülden gelen eksi, bir de hızın kendi eksisi var. Bu 2 çarpı 15 olur. Dolayısıyla itmemiz 30 Newton çarpı metre, yani cevabımız B olur arkadaşlar. Soru 41. M kütleli cisim sabit büyüklükteki V hızıyla yatay olarak K düzlemine atılıyor. Cisim önce K sonra L düzlemine çarpıyor. Cisme K düzlemine uyguladığı itmenin büyüklüğü IK L düzlemine uyguladığı IL'dir. Buna göre IK bölü IL oranı nedir? Değerli arkadaşlar bu gelir. Işığın aynalarda yansıması gibi esnek yansıma yaptığı için buraya gelir. Şimdi buradaki açılara dikkat ederseniz şurası 30 ise burası 30 olur. Demek ki buraya dik gelmiş. Dik geldiğine göre kendi üzerinden geri yansıyacak değerli arkadaşlar. Şimdi o zaman buradaki itmeyi bulalım. Bu da 30 30. O zaman buraya ne kalır? 120 kalır. Birinci durumda etki eden itme neydi? Momentumdaki değişimdir. Bunda nasıl yazarız arkadaşlar? Momentumdaki değişimi P son eksi P ilk vektörel olarak. Son vektör olduğu gibi kalır arkadaşlar. Şimdi rengi değiştirerek son vektörümüz şuydu. İlk vektörümüz de buydu. Bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Ters çevirdiğimizde şimdi bunların bileşkesini bulacağız. Bu eksi P ilktir. Burası da P sondur. Şimdi bu ikisinin bileşkesi ne olur arkadaşlar? Tam ortada olur. Farklı bir renk kullanalım yine. Şu 60'ın tam ortası olur. Momentumların büyüklükleri dikkat ederseniz mv'dir. Burada da hız değişmediği için mv'dir. Dolayısıyla momentum değişimi delta P ikisinin bileşkesi. Yani iki vektör eşit, aradaki açı 120 ise bileşke bunlardan birine eşittir. Dolayısıyla momentum değişimi mv kadardır arkadaşlar. Bunu yazalım. İkincisinde gelirken ki itme budur. Yani gelirken mv'dir. Giderken eksi mv'dir. Neden? Çünkü yön değişikliği olmuştur ki momentum vektörel bir büyüklüktür. O zaman buradaki değişimi yazacak olursak delta P2 diyelim buna. Son momentum mv değil mi arkadaşlar? Son momentum hatta eksi mv diyelim. Yukarı doğru oldu. Eksi mv eksi son momentum eksi ilk momentum mv. Dolayısıyla eksi 2 mv olur. Bizden büyüklük olarak istediği için arkadaşlar bunları oranlarsak cevabımız 1 bölü 2 yani C seçeneği olur. Soru 42. M ve 2M kütleli X ve Y cisimleri sürtünmesiz düzlemde O noktasında çarpışıp kenetleniyor. Buna göre cisimlerin birlikte izleyecekleri yol numaralandırılmış hız vektörlerinden hangisidir? Değerli arkadaşlar aynı anda buraya geliyorlar. Bu kök 2 kadar uzaklık. Bu iki tane kök 2 kadar uzaklık. Aynı anda geldiklerine göre ben kök 2 yolunun alırken hızı V ise o zaman iki kat yolu iki büyük hızla alır. İki kat olması lazım. Yani şöyle diyelim, x'in aldığı yola 2x, her x şey olsun, bir köşegen uzunluğu, diğerinin ise x'tir arkadaşlar. Dolayısıyla yolla hız. Şimdi arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zaman. Dolayısıyla burada zamanlar eşit olduğu için buranın hızına 2v dersem bunun hızına v demem gerekiyor. Tabi bu y için, diğeri de x için alınan yol. Onu kastediyoruz. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla hem x'in hem y'nin momentumu birbirine eşit oluyor. Çünkü m çarpı 2v şu 2m çarpı v. Momentumları eşit. 2 momentum eşit. Bakın bu köşegen üzerinde şöyle 2 kök 2 olsun. Şu da köşegen üzerinde olacak. Yani momentumları eşit. Aradaki açı ne kadar? 90 derece. Çünkü burası 45, şurası da 45, şurası 90. O zaman bileşke 4 üzerinde olacak. Dolayısıyla cevabımız D olur. Hava direncinin olmadığı ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından V büyüklüğündeki hızla geçerek M noktasında yere çarpıyor. Cisim yerden büyüklüğü V olan hızla geri dönüyor. Buna göre yerin cisme uyguladığı itmenin büyüklüğü nedir? Yerin cisme uyguladığı itmenin büyüklüğü arkadaşlar momentumdaki değişimdir. Bunu da şöyle ifade ederiz.
Son momentum eksi ilk momentum şeklinde vektör olarak. Şimdi cismimiz buradan V ile geçiyor. Serbest düşen bir cismin alacağı yollar H, 3H, 5H şeklindedir. Dolayısıyla şunu diyebilirim. Şu arayı 2T'de almışsa, çünkü bunu T, şunu da T sürede aldığını düşünürsek burayı da T sürede almış. 2T sürede hızını V'ye çıkarmışsa, 2T'de bakın hızı V'ye çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar her T sürede hızını eşit miktar arttırdığı için her T'de hızını V bölü 2 artırıyor. Buradan buraya arkadaşlar T kadarlık süre geçtiğine göre aslında buraya çarpma hızı V bölü 2'dir. Şimdi buradaki hıza artı dersem buradaki hıza eksi demek zorundayım. Bu durumda P son eksi P ilki şöyle yazabilirim. M çarpı V son eksi V ilk. Bu vektörel olduğu için hızları işaretiyle beraber yazıyorum. Son hızı eksi V dedik. Eksi ilk hızı da V bölü 2 demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar bunları topladığımızda eksi 3 sürede bir yanlışlık yapmadıysak, ha pardon, şurada hatamız var, onu düzeltelim, hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar hızı V olmuş. T sürede V bölü 2 artıracağı için burada 3V bölü 2 olur. Onu da şöyle düzelteyim arkadaşlar. 3V yani artışı ben sadece yazdım. Halbuki hız bu kadar V'nin üzerine artmış, yani onu yazmam lazım. Evet, şimdi bu oldu. 3V bölü 2. Şimdi bunu topladığımız zaman eksi 5V bölü 2. M ile çarptığımız zaman eksi 5MV bölü 2. Buradaki eksilik sadece yön belirtir arkadaşlar. Cevabımız D. Soru 44. 4V büyüklüğündeki hızla şekil 1'deki gibi hareket eden 3M kütleli cisim ile V üstü hızıyla hareket eden M kütleli cisim esnek olmayan çarpışma yaparak kenetleniyor. Kenetlenen cisimler şekil 2'deki gibi büyüklüğü 2V olan hızla hareket ediyor. Buna göre V üstünün büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar bunun çarpışmadan önceki momentumu 12 mv'dir. 12 mv. Bunun momentumunu bilmiyoruz. M çarpı V üstü. Sonuç çarpışıp kenetlendiler. 4M çarpı 2V'den 8MV olması lazım. Bu yönde 8MV olması için arkadaşlar şunun 4MV olması lazım. Çünkü 12MV'den 4MV'yi çıkarırsak zıt yönlü oldukları için mesela buna eksi desem buna artı derim. 12'den 4 çıkarsa 8'i verir. Dolayısıyla buradan şunu anlamış olurum. MV üstü eşittir 4MV olduğuna göre bu durumda V üstü dediği şey 4V'dir arkadaşlar. Büyüklük olarak cevabımız A olur. Soru 45. Sürtünmesiz yatay düzlemde kütleleri M1 ve M2 olan cisimlerin hızlarının büyüklükleri sırasıyla 3 ve 2V'dir. Cisimler O noktasında çarpışıp kenetlenerek hareket ediyor. Buna göre kütlelerin oranı nedir? Arkadaşlar çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentumlara eşittir. Bu hem x ekseni için hem y ekseni için geçerlidir. Şimdi çarpışmadan önce bunun bir momentumu var. Çarpışmadan sonraki momentum buna eşit olacak. Bunun bir momentumu var. Bunun da çarpışmadan sonraki momentumu bu olacak.
Şimdi 53'ü gördüğümüz ve 90 derece ise burası 3, 4, 5 üçgeni. Yani şunu diyebilirim. Şurası 37 ise 37'ye komşu olan büyük momentumdur. 4 dersem buraya 3P derim. O zaman şöyle diyebilirim. M1 çarpı 5V arkadaşlar yatay momentum 3P'ye eşittir. M2 çarpı M2 çarpı 3V de değerli arkadaşlar 4P'ye eşittir. Bunları oranlarsak P'ler gitsin, V'ler gitsin. 5 buraya bölü olarak gelir. 4'ün yanına 20 olur. 3 de 3'ün yanına gider. 9 olur. Dolayısıyla M1 bölü M2 oranı 9 bölü 20 yani E seçeneği olur. Soru 46. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran 1 kilogram kütleli Y cismine büyüklüğü 8 metre bölü saniye olan hızla hareket eden 3 kilogram kütleli X cismi merkezi tam esnek olarak çarpıyor. Buna göre X cisminin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü ne olur? Şimdi değerli arkadaşlar bu tam esnek çarpışma olduğuna göre bir momentum korunması lazım. Yani çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacak. Vektör olarak. Şimdi bu X'in momentumu 8 kere 3 24 M çarpı V. Diğerinin momentumu yok. Eşittir. Çarpışmadan sonra X'in hızını bilmiyoruz. Kütlesi 3 çarpı X'in çarpışmadan sonraki hızı. Y'nin de kütlesi 1. Y'nin çarpışmadan sonraki hızı. Bu şekilde bu momentum korunumu. Bir de arkadaşlar enerji korunumu, yani hız cinsinden şöyle X'in çarpışmadan önceki hızı ile X'in çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü tabi vektörel olarak Y'nin çarpışmadan önceki hızı ile Y'nin çarpışmadan sonraki hızının toplamına eşittir. Bu aslında enerji korunumudur arkadaşlar. Bunu hız korunumuna çevirmişiz. X'in çarpışmadan önce 8, çarpışmadan sonra bilmiyoruz. Y'nin çarpışmadan önceki hızı biliyoruz. 0 yok yani şu 0. Dolayısıyla V'ye üstü olur. Bunu getirip yerine yazalım arkadaşlar. Şurası 24 eşittir. 3 tane Vx üstü artı Vy'nin yerine 8 artı Vx üstü yazarsak 8 buraya gelirse 16. Burada 4 tane Vx üstü kalır. Vx üstü de eşittir 4 metre bölü saniye bulunur. Bunu getirip şurada yazdığımızda dolayısıyla x'i istiyordu. Cevabımız D seçeneği olur. Y'yi isteseydi y'yi de getirip yerine yazardık arkadaşlar. Burası 4 ise bu durumda y'nin çarpışmadan sonraki hızı 12 metre bölü saniye olur. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bununla ilgili size ikinci bir yol daha göstermek istiyorum. Bu merkezi esnek çarpışmadır. Ama bunu esnek olmayan çarpışma gibi düşünürseniz çarpışmadan önce momentum 24, başka bir şey yok. Bunların çarpışıp yapıştığını düşünürsek 3 ile 1'in toplamı, kütle toplamı 4 çarpı bir ortak hıza sahip olacaklar. Bakın tekrar ediyorum. Bu merkezi esnek çarpışma, yapışma yok ama yapışıyormuş gibi işlem yapıyorum. Tamam arkadaşlar, ortak hız ne bulduk? 6 metre bölü saniye. Şimdi x'in hızını yazıyorum. X'in hızını çarpışmadan sonra bulmak istiyorsak şöyle yazıyoruz arkadaşlar. 2 tane v ortak eksi x'in çarpışmadan önceki hızı yazalım. 2 çarpı ortak hızı biz 6 bulduk. Eksi x'in çarpışmadan önceki hızı 8.
12 eksi 8'den arkadaşlar 4 metre bölü saniye olur. Y'yi de aynı şekilde bulabiliriz. Bu da yine 2 tane V ortak eksi V'ye arkadaşlar. 2 çarpı ortak hızı 6 bulmuştuk. Y'nin çarpışmadan önceki hızı 0'dı. 12 metre bölü saniye. Bu da ikinci bir yol olarak aklınızda bulunsun. Soru 47. Sürtünmesiz yatay düzlemde büyüklüğü 10 metre bölü saniye olan hızla hareket eden 2 kilogram kütleli K cismi ile eksi yönde büyüklüğü 5 metre bölü saniye hızla hareket eden 4 kilogram kütleli Y cismi esnek çarpışma yapıyor. K ve L'nin çarpışmadan sonraki hızların büyüklüğü nedir? Arkadaşlar bunun momentumu artı yönde kütle çarpı hızdan artı 20 yapar. Bunun momentumu da eksi 20 arkadaşlar. O zaman çarpışmadan önceki momentum sıfırdır. Çarpışmadan sonraki de momentum sıfır olması lazım. Bu özel bir duruma girer. Çarpışmadan önce momentumlar eşit ise ya da iki cismin momentumları eşitse öylesi daha doğru. Geldikleri hızlarla geri döneceklerdir. Dolayısıyla 5 artı yöne dönecek. 10 ise eksi geldikleri hızlarla geri dönecekler arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımızda K'nın eksi 10, L'nin artı 5. Eğer kütleleri eşit olsaydı hızlarını değiştirirlerdi arkadaşlar özel durumlardan. Soru 48. Sürtünmesiz yatay düzlemde büyüklüğü 5 metre bölü saniye hızla hareket eden 5 kilogram kütleli K cismi durmakta olan 7 kilogram kütleli L cismine şekildeki gibi çarpıyor. L'nin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü 1 metre bölü saniye olduğuna göre K'nın çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü ne olur? Şimdi çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacak. Şu anda 25'lik bir momentum var. Dolayısıyla bu ikisinin çarpışmadan sonraki momentumları birbirine eklendiğinde, yani toplandığında çarpışmadan önce 25 diyelim. Çarpışmadan sonra da 25 olacak. Şimdi arkadaşlar L kütlesi 7'dir. Kütlesi 7, hızı 1. 7 kere 1'den bunun momentumu 7 olur. Aradaki açı 90. O zaman bu şudur arkadaşlar. Uç uca eklediğimizde veya bileşenlerine ayırdığımızda bakın bu L'nin momentumu, bunun K'yı buna ucuna eklediğimizde 25'i verecek. Bu 7, 24, 25 üçgenidir. Şu 7 olduğuna göre, bu 25 olduğuna göre bu 24'tür momentumu. Momentumu 24, K'nın kütlesi de 5'tir. Şimdi K'nın momentumu eşittir MK çarpı VK'dan. Bizden hızı istiyor. Biz momentumu bulduk. 7, 24, 25 üçgeninden 24 bulduk. K'nın kütlesi de 5'tir. Bu durumda K'nın hızı arkadaşlar 24 bölü 5 metre bölü saniye olur. Cevabımız da A olur. Soru 49. Hava direncinin olmadığı ortamda 4 kilogram cisim, kütleli cisim yerden düşey yukarı büyüklüğünde 50 metre bölü saniye hızla atılıyor. Cisim atıldıktan 3 saniye sonra iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Parçalardan 1 kilogramlık olan düşey yere büyüklüğü 10 metre bölü saniye olan hızla harekete geçiyor. Diğer parçanın hız büyüklüğü ne olur? Şimdi arkadaşlar kütlemiz şöyle 50 metre bölü saniye hızla yukarı doğru fırlatıyoruz. Kütlemiz bu arada 4 kilogram. Şimdi 3 saniye sonra, 1 saniye sonra hızı 40 olur. 1 saniye sonra hızı 30 olur. 1 saniye sonra da hızı 20 metre bölü saniye olur. Çünkü her saniye hızını ivme kadar azaltacak. Bu arada kütlemiz 4 kilogram. Şu anda momentumumuz arkadaşlar kütle ile hızın çarpımı, yani yukarı doğru 80'lik bir momentumumuz var. 80'lik bir momentum. Yani çarpışmadan sonraki momentum da buna eşit olacak. Çünkü P önce eşittir P sonra. Şimdi bunlardan bir tanesi arkadaşlar 1 kilogramlık olanı, 1 kilogramlık olanı 10 metre bölü saniye hızla harekete geçiyor. 10 metre bölü saniye. Bu 10 aşağıysa o zaman yukarı doğru bir diğer parçanın momentumunun 90 olması gerekir ki farkı baştakini versin arkadaşlar. Bunun momentumunun 90 olması gerekir. 90 olması gerekir. 90 eksi 10'dan şunu versin diye. Şimdi 90'ı verecek olan şey nedir? İkinci kütle çarpı ikincinin hızı. Şimdi bu 1 kilogram. Toplam 4 kilogramdı. O zaman buraya ne kalır? 3. O zaman yukarı doğru hızı arkadaşlar 30 metre bölü saniye olmalı ki 90'ı versin. Cevabımız B seçeneği. Soru 50. Büyüklüğü 5 metre bölü saniye hızla yatay düzlemde harekete geçen 6 kilogram kütleli cisim O noktasına geldiğinde iç patlama sonucu 3 parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisi şekildeki yön ve hızlarla harekete geçtiğine göre 3. parçanın yönü ve büyüklüğü nedir? Arkadaşlar bunun momentumu şu, bunun momentumu da bu. Çarpışmadan ya daha doğrusu patlamadan önceki momentum da bu. Bütün çarpışma ve patlamalarda momentum korunacağı için P önce eşittir P sonra, hem X düzleminde hem Y'de. Şimdi çarpışmadan önceki momentum arkadaşlar 30'dur. Çarpışmadan sonra da 30 olması lazım. Şimdi bu parçanın momentumu kütle ile hızını çarparsak burası ne olur? 20 kök 2. Burası da aynı şekilde 20 kök 2. İki vektör eşit aradaki açı 90 ise bileşke bunların kök 2 katına eşit olacak. Dolayısıyla bileşkemiz arkadaşlar 40 yapacak. Halbuki momentumumuzun 30 olması gerekir. Bu durumda diğer parçanın bu tarafa doğru bir onluk momentumu olması lazım. Bu momentumdur. Momentum da kütle çarpı hızdır. Üçüncü parça diyelim, M3 diyelim. Karışıklık olmasın. M3 çarpı V3. Şimdi momentumu bu. Toplam kütlemiz 6 idi. Bakın 2 kilogramı buraya, 2 kilogramı buraya. O zaman buraya da 2 kilogram kaldı. Yazdığımız zaman V3 eşittir 5 metre bölü saniye. Eksi yönde 5 metre bölü saniye olması lazım. Üçüncü parçanın hızı. Soru 51. 3M kütleli X cismi ile M kütleli Y cismi K ve S noktalarından serbest bırakıldıklarında O noktasında çarpışıp kenetleniyorlar. Buna göre bu cisimler çarpışmadan sonra ilk olarak nereden dönerler? Şimdi arkadaşlar yükseklikleri H, 3H serbest bırakılan bir cisim T 2T sürede cisim gelir ve her saniyede hızını V kadar arttırırsa buraya geldiğinde M kütleli cisimimizin 2V hızı olacak.
Diğerinin de arkadaşlar 3M kütleli cismin de yine 2V aynı yükseklikten geldiği için böyle bir hızı olacak. Şöyle kinetik potansiyel dönüşümü yaptığınızda şöyle diyelim, potansiyel enerji mg çarpı 3H 4H diyelim eşittir 1 bölü 2 mv kareden, kütleye bağlı değil, v kare eşittir 2 çarpı g çarpı 4h. Burada arkadaşlar kök içerisinde kalır 2gh, 2 dışarı çıkar. Biz buraya v desek her ikisinin hızı da 2v demiş oluruz. Şimdi baştaki momentumlara bakalım. Bunun bu tarafa doğru bir momentumu var. 6mv. Bunda bu ters tarafa doğru 2mv var. Çarpışıp kenetleniyorlar. O zaman net bu tarafa doğru arkadaşlar 4mv'lik bir momentum var. Yazalım. 4mv eşittir. Bunlar çarpıp kenetleniyor. Kütleleri toplamı 4m çarpı v ortak. 4m'ler giderse arkadaşlar ortak hızları v'dir. Şimdi bakınız arkadaşlar, v olduğuna göre v'nin karşılığı nedir? V eşittir. Bizim dediğimiz şey 2g h'tır. Demek ki cisimlerin h kadar yüksekliğe çıkması lazım. Yani bu hizada N noktası olur değerli arkadaşlar. Yani şöyle diyelim, 2t sürede 2v'ye çıkıyorsa ve hızı 2v oluyorsa V'den çıkan cisim de ancak h kadar çıkabilir. Eğer 2v olsaydı arkadaşlar tekrar aynı yüksekliğe çıkardı. Soru 52. Akıntı hızının VA olduğu nehirde O noktasında suya göre şekildeki hız vektörleriyle harekete geçen KLM yüzücülerinin karşı kıyıya ulaşma süreleri arasındaki ilişki. Karşı kıyıya ulaşma hızı süresi arkadaşlar akıntı hızına bağlı değildir. Sadece yüzücülerin düşey hız bileşenlerine bağlıdır. Dolayısıyla baktığımızda K ve L'nin düşey hız bileşenleri aynı. Bunlara 2V diyelim, 2V diyelim. M'nin düşey hız bileşeni V'dir. Şimdi şuranın uzunluğuna mesela 4x dersek K 2V çarpı diyelim ki hızı 2V dedik. 2T sürede varsın. Aynı şey L için de geçerli. 2V çarpı 2T. Ama M için durum farklı. Çünkü V'dir. Süresi T olur. Bu K için, bu L için, bu da M için. K ve L'nin zaten hızları eşit olduğu için düşey hızları karşıya varma süreleri aynı ama M'ninki daha uzun sürecek. Çünkü hızı daha küçüktür arkadaşlar. Hızla zaman da ters orantılı. Soru 53. Aynı doğrultuda hareket eden KVL cisimlerin kütleleri 4M ve M hızlarının büyüklüğü 6V 4V cisimler esnek olmayan çarpışma yapıp kenetleniyor. Ortak hızlarının büyüklüğünü istiyor. Şimdi arkadaşlar bunun bu tarafa doğru 24 MV, bunun da bu tarafa doğru 4 MV. Dolayısıyla net bu tarafa doğru bir momentum olacak.
Şunun 24 MV, şuranın da 4 MV. İkisinin farkını aldığımızda ne olacak? Net momentum 20 MV eşittir. Kütleler çarpıp yapıştığı için toplam kütle M ile 4M'in toplamı 5M yapar. 5M çarpı V ortak dersek V ortak hız arkadaşlar. M'ler gidip 20'yi 5'e böldüğümüzde 4V olur. Yani şu yönde zaten momentumla hızın yönü hep aynı olacak. Cevabımız da A olacak. Soru 54. Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan M kütleli L cismine 4M kütleli K cismi büyüklüğü 5V olan hızla çarptığında çarpmadan sonra cisimler şekildeki doğrultularda hareket ediyorlar. V üstünün büyüklüğü kaç V'dir? Arkadaşlar çarpışmadan önce şöyle bir momentum var. L'nin momentumu 0. Bunun momentumu 20 MV. Dolayısıyla diğer ikisinin de momentumları yatayda 20 MV'yi vermek zorunda. Bir momentum bu, bir momentum budur arkadaşlar. Şimdi ikisinin bileşkesi olan momentum yatayda 20V'yi vermek zorunda. 20 MV'yi, 20 MV. Bu 3, 4, 5 üçgenidir. Bu 5'in arkadaşlar 4 katıysa burası 37'ye komşu olan daha büyüktür. 4'ün 4 katı 16 MV'dir. Burası da arkadaşlar 3'ün 4 katı 12 MV olur. 16 MV'yi 4M çarpı V üstüne eşitlersek V üstü de 4V olur arkadaşlar. Cevabımız D olur. Eğer bunu isteseydi bu da eşittir derdik arkadaşlar. M çarpı VL'den kütleler gider. VL'yi de 12V bulurduk. Son soru: ağırlıksız ve sürtünmesiz makaralarla kurulan sistem F büyüklüğündeki kuvvet ile dengelenmiş. 4M kütleli cismi H kadar sabit hızla yükseltmek için F kuvvetinin yapması gereken iş W'dur. Buna göre W nedir? Şimdi sabit hızla hareket ediyorsa net kuvvet sıfırdır. Şu cismin ağırlığı mg. F, o zaman bu ipteki gerilme F artı mg'dir. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Burada o zaman F artı mg. Aynı ipte aynı gerilme. Burada F artı mg olur. Şimdi denge çizgisini çektiğimiz zaman yukarı doğru F artı mg, F artı mg, aşağı doğru da 4mg olur. Dengeyi yazdığımızda 4mg zaten soruda söylemiş, kuvvetle dengelenmiştir diyor. Yukarı doğru 2F var. Bir de 2mg var. 2mg buraya gelirse burada 2mg kalır. 2mg eşittir 2F'e. Bu durumda F eşittir mg olur değerli arkadaşlar. F'i bulduk. Şimdi bu cismi bizim H kadar yükseltebilmemiz için arkadaşlar bunun 2H kadar çekilmesi gerekiyor. Çünkü biz bunu 2H çektiğimizde buradaki ip 2H çekilir. Buradan ip gelmez. Dolayısıyla bu 2H'ın H'ı yükselmeye gider. H'ı da makaranın dönmesine gider. Şimdi bu durumda bizim F'i çektiğimizde 2H kadar çekmiş oluruz. F çarpı 2H. F'i de mg olduğunu bulmuştuk. 2H çekildiğinde yapılan iş 2mgH'tır. MGH'ın kaç katıdır dediği için cevabımız A olur.
Sevgili gençler, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerde tekrar görüşeceğiz inşallah. Çalışmalarınızda başarılar. Hepinize kolay gelsin diyorum.